Şimdi avukat bey, bizim öyle çok fazla bir zamanımız yok. Yani bu operasyonun hemen yapılması lazım.
Alp Bey, sizi anlıyorum. Fakat yasalar bu konuda çok katı. Bağış yapacak kişinin dördüncü dereceye kadar hasta yakını olması şart. Yani dışarıdan birinin donör olması bu durumda çok zor.
Anladım. Anladım da. Neva benim kız arkadaşım ya.
Alp Bey, dediğim gibi zor. Ama eşiniz olsaydı durum değişirdi tabii. Fakat bu sırada da etik kurul devreye giriyor. Bakın Alp Bey, organ nakli çok hassas bir konu olduğu için ciddi bir soruşturmaya tabi tutulursunuz.
Ya biliyorum, biliyorum. Ama bizim için sıkıntı yok zaten. Değil mi canım?
Seylan Hanım. Seylan Hanım. Bu saate kadar uyanmayınca ben merak ettim. Bir ses verin bari, iyi misiniz? Açın şu kapıyı. Seylan Hanım.
Tamam Nergis. İyiyim ben.
Şey, e, tansiyon ilacınız bitmiş de ben eczaneye gidip onu alacağım. Bir de eve böyle küçük bir alışveriş yapacaktım. Sizin istediğiniz bir şey var mı?
Yok.
Tamam. Kahvaltınızı hazırladım ben. O da mutfakta duruyor.
Sağ ol Nergis. Vah Seylan vah.
Neva. Neva bir durun. Neva bir durur musun? Konuşalım. Bir dakika.
Anlaşmamızda bu yoktu Alp Bey. Beni nasıl kız arkadaşım diye tanıtırsınız? Beni ne kadar zor bir durumda bıraktığınızın farkında mısınız?
Neva başka çarem yoktu. Duymadın mı avukatın dediklerini? Ameliyatı hızlı bir şekilde halledebilmemiz için aramızda bir bağ olduğuna inanması lazım.
Siz de bana sorma gereği bile duymadan böyle bir yalan söylediniz yani.
Neva ben de çok meraklı değilim seninle evcilik oyunu oynamaya ya.
<laughs> Allah Allah. O adam var ya, avukat. O adam etik kurulda bilir kişi. Yani bu ne demek biliyor musun? Sen şimdi anneme karaciğerini vereceksin ya. Heh, o adamın imzası olmadan hiçbir şey yapamayız demek. Adamın bizim ilişkimize inanması gerekiyordu. Onun için yaptım.
Ya sizin aklınız alıyor mu? Bizim ilişkimiz olduğuna kim inanır ki? Zaten yalan hemen ortaya çıkar.
Ya hayır, hiçbir şey çıkmayacak ortaya. Çıkmayacak ya.
Olmaz, yapamam. Zaten yeteri kadar yalan söyledim. Başka bir çözüm yolu bulun.
Şimdi Neva Hanım, biz sizinle bir anlaşma yaptık değil mi? Hı? Neydi o anlaşma? Ben size avans olarak yüz bin dolar para verdim. Yüz bin dolar. Niye verdim ben bu parayı? Anneme donör olacaksınız diye. Bence mesele gayet açık. Anneme donör olacaksın ve bunun için elinden ne geliyorsa yapacaksın. Etik kurul için evlenmemiz gerekiyorsa da evleneceğiz.
Evlenmek mi? Ya, ya siz çıldırdınız mı? Bizim anlaşmamız donör olma karşılığındaydı, evlenmek değil. Yok, ben kabul edemem böyle bir şeyi. Benim bir kızım var, ben ona bu durumu açıklayamam ki.
Açıklayacağım bir şey yok zaten. Kağıt üzerinde bir anlaşma olacak ya bu. Ameliyat bitene kadar. Biz anlaşma yaparken zaten yasal bir şey yapmadığını biliyordun. Ne, ne, ne yapacaksın peki? Hı? Sana verdiğim parayı bana geri mi vereceksin?
Gerekirse evet. Ama sizinle evlenmeyeceğim.
Ne?